Önceki bölümlerde hatırlarsanız resimlerle düzenlemeler yaparken bunların arasında geçişlerden söz etmiştim. Şimdi benzer bir işlemi yine yapacağız. Fakat burada otomatik geçiş yapmasını sağlayacağız. Şöyle şurada bir hafif kayma var sanki. Evet. Şimdi baktığımız zaman bu 4 tane hatta 5 tane resim var. 5'i de tamamen aynı. Gördüğünüz gibi. Biz bunların arasında bir geçiş efekti yapacağız. Şöyle yapacağız. Öncelikle ben bunu farklı bir dosya olarak kaydedeyim. Arkasına 2 yazalım. Şöyle yapacağız. Şimdi bunları normal çalıştırdığınızda bakın sağ oka bastığımda direkt hiçbir şey yokmuş gibi anında geçiş yapıyor. Herhangi bir farklı bir efekt uygulamıyor. Böyle olunca tabii biz burada bir geçiş efekti yapmamız gerekiyor hepsine. Şöyle yapacağız öncelikle. Ctrl A'ya basıp şuradayken Ctrl A'ya basıp tamamını dönüşüm efekti yapıyorum. Geçiş süresinde 2 saniye yapıyorum. Ya da geçiş süresi evet 2 saniyede geçsin. Bu kadar süre sonra da öteki slayta geçsin. Mesela bunu da işte 0.50 yani yarım saniye sonra diyorum. Hepsinde durum aynı. Şu sağ tarafa baktığımda tek tek baktığımda hepsinde durum aynı. Şimdi F5'e basıp çalıştırıyorum. Bakalım 2 saniyelik süreçlerde bakın geçiş yapıyor. Sonra tekrar kararıyor, grileşiyor ve sonra da kararıyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bakın dönüşüm efekti kullanarak yaptık. Tabii şuna da dikkat edin. Bakın resimlerin isimlerinin önünde şey yok. İki tane ünlem yok. Yine de PowerPoint bu işlemi yapıyor. Fakat yapmadığı zaman dikkat etmeniz gerekiyor. İki tane ünlem işaretini koyuyor olmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra bakın süreleri de ayarlamış olduğumuz için şunu yapabilirsiniz. Dışa aktar diyorsunuz ve bunu animasyonlu GIF olarak ayarla diyorum. Ve şöyle biraz kalitesini de çok yüksek yapalım. Slaytlar arası geçiş 2 saniye olsun yine. 5 slaytımız var. Oluştur diyorum. Oluşturuyor şu anda. Bakın biraz zaman alacak. Oluşturduktan sonra şu ilgili klasörden gözlemleyeceğiz. Bakalım. Animasyonlu GIF fotoğrafına çevirecek. Evet. Şimdi tamamlandığında dosyamızı açacağız. Şöyle bakıyorum. Toplam bayağı bir 103 megabayt oldu arkadaşlar.
Bakın, yavaş yavaş hareket edecek. Paylaştık mı sizinle bilmiyorum ama şunu, fotoğrafı şu anda ekranınıza yansıttım. Bakın, baştan başlıyor. Önce aydınlanıyor. Yavaş yavaş. Öğlen vakti, sonra akşama doğru yaklaşıyor ve sonra da kararıyor. Bu şekilde. Dediğim gibi bu 103 MB fakat siz bunu kaydederken boyutunu düşürebilirsiniz. Orada ben en yüksek kalitede seçtim ama yapacağınız şey basit. Şöyle yapacaksınız. Aktarırken, dışarıya aktarırken animasyonlu GIF'i seçtiğinizde şöyle küçük, düşük kalitede bir şey seçerseniz daha makul bir şey olabilir. Bakalım, çok hızlı bir şekilde yaptı. Sonra ben bunu açıyorum ve ekranda paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi kalitesi düşük, görüntü kalitesi düşük olduğu gibi ebatları da düşük. Bu şekilde bir animasyonlu geçiş yaptı. Evet, bu şekilde arkadaşlar fotoğraflar arası geçiş yaptığınız zaman süreleri, yani burada gördüğünüz gibi animasyonun süresi oluyor burası. Bu da daha sonra kaç saniye sonra öteki slayta geçeceğini belirtiyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.